Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamur açarak yaptığınız mantılardan daha lezzetli, tadına doyamayacağınız karnabahar mantısı tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Tarifim için yarım karnabahar kullanıyorum. Karnabaharın sert kısmını çiçeklerinden ayırıyorum. Daha sonra tek lokmalık halinde olacak şekilde küçük küçük parçalara ayırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz sevinirim. Karnabaharların hepsini küçük küçük olacak şekilde ayırdıktan sonra derince bir kasenin içerisine alıyorum. Karnabaharları yarım saat kadar sirkeli suyun içerisinde bekleteceğim ve daha sonra güzelce yıkayacağım. Derince bir tencerenin içerisine suyu koydum ve güzelce kaynattım. İçerisine yıkayıp süzdürmüş olduğum karnabaharları ekliyorum. Şöyle bir kaşıkla düzelttikten sonra tencerenin kapağını kapatıyorum. Sadece 5 dakika boyunca karnabaharlar bu şekilde haşlandı. Daha sonra da tekrar pişirme işlemi gerçekleştireceğimiz için 5 dakika bizim için yeterli. Kaynar suyun içerisinde bulunan karnabaharları süzgecin üzerine alıyorum. Başka bir yayvan tencerenin içerisine 4 yemek kaşığı sıvı yağını ekliyorum. Dilerseniz bu aşamada zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Domates ve biber salçasını güzelce kavuruyorum. Kavrulmuş olan salçanın içerisine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. Bunları da salçayla beraber güzelce kavuruyorum. Daha sonra içerisine haşlayıp süzdürmüş olduğumuz karnabaharları ekliyorum.
2-3 dakika boyunca karıştırarak kavuruyorum. Bu aşamada tenceremizin kapağını da kapatıyoruz. Karnabaharlarımız artık hazır. Zaten biraz pişmişti. Çok az bir şekilde piştikten sonra artık tenceremizi ocaktan alıyoruz. Tavamızın içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağını koyuyoruz. Yağımız biraz ısındıktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı dolmalık fıstığı ekliyoruz. Yağ ile birlikte 1 dakika boyunca dolmalık fıstıkları kavuruyoruz. Fıstıklar yeterince kavrulduktan sonra içerisine küçük küçük doğramış olduğumuz bir adet soğanı ekliyoruz. Soğanların diriliği geçinceye kadar bu şekilde pişiriyoruz. Soğanların ve fıstıkların içerisine 100 gram kıymayı koyuyoruz. Koymuş olduğumuz kıymayı karıştırarak kavuruyoruz. Böylelikle top top kalmasını engellemiş oluyoruz. Kıymalar ilk olarak suyunu bırakacak ve daha sonra suyunu çekecek. Kıymalarımız yeterince kavruldu. İçerisine 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Baharatların aroması birbirine geçinceye kadar karıştırarak kavuruyorum. 1-2 dakikanın sonunda artık tavamızı ocaktan alıyoruz. Küçük bir tavanın içerisine 1 tatlı kaşığı tereyağını ekliyorum. Tereyağı eridikten sonra içerisine 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı da nane ekliyorum. Naneyi ekledikten hemen sonra ocağımızın altını söndürüyoruz. Tavanın kızgınlığıyla baharatların pişmesi bizim için yeterli. Yağımızı da ocaktan alıyoruz. Artık son aşamaya geldi. Bir kase yoğurdun içerisine 1 çay kaşığı tuzu ekliyorum. İçerisine bir diş sarımsağı rendeliyorum.
Çırpıcı yardımıyla güzelce özlü bir yoğurt olana kadar karıştırıyorum. Bütün malzemelerimiz hazır. Artık tatları bir araya getirme zamanı. Genişçe tabağın içerisine kavurmuş olduğumuz karnabaharları ekliyorum. Üzerine hazırlamış olduğumuz fıstıklı kıymalı harcımızı koyuyoruz. Dilerseniz bu aşamada içerisine fıstık koymayabilirsiniz, ceviz de koyarak yapabilirsiniz. Kıymalarımızı da koyduktan sonra sarımsaklı yoğurdumuzu ekliyoruz. Sarımsaklı yoğurdu da koyduktan sonra gerçekten çok lezzetli ve mantı kıvamında harika bir yemek oluyor. Daha da lezzetlendirmek için hazırlamış olduğumuz yağımızı ekliyoruz. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında paylaşıyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Görüntüsü ve tadı gerçekten muhteşem oldu. Bu tarifi denedikten sonra bir daha asla mantı yapmak istemeyeceksiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.